Bir dakika düdüklüde pişirdikten sonra pratik nohudumuz pişti. Eti de güzel pişti. Yanına da pancar turşusu ve salata yaptım. Bu 40-50 dakika düdüklüde pratik olsun diye düdüklüye vurmuştuk zaten. Düdüklüde daha lezzetli oluyor. Diğer işlerimde yapacak zaman kaldı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Evet, Yemek Hobim'de kanalıma hoş geldiniz. Kolay nohut tarifi yemeğini vereceğim. Çalışan anneler için çok pratik olacak. Kısa sürede hazırlayabileceğim. Kurbandan kalan et şeyimiz var. Kemikli etlerimiz var. Kemiğin iliği, suyu, her şey çok faydalı biliyorsunuz. Bu kemiği kaynattıktan sonra ben çıkartıyorum. Üzerindeki etleri sıyırıyorum. Dolaba bir daha atıyorum. Bir daha pişirirken, düdüklüyle pişirirken tekrar içine atıyorum. 3-5 defa atıyorum ki içindeki özü iyice çıksın diye. Elimizde daha önceden haşlayıp derin dondurucuya attığımız nohutumuz var. Fasulye ve nohutu ben bu şekilde yapıyorum. Bu da biraz şu şekilde kendini biraz çözdüresiye kadar, et de kendini mühürlesiye kadar bekletiyorum. Evet, içine bir adet de bütün soğan atacağım. Siz doğrayıp da atabilirsiniz. Etle beraber kavurabilirsiniz. Bir de havuç atacağım. Bütün soğan atma sebebim bizimkiler soğanı yemiyor. Ben de vitamini bu şekilde içinde kalsın istiyorum. Ve içlerine doğradığım havuçları da atıyorum. Havuç nohut yemeğine yakışıyor. Çok yakışıyor ve aynı zamanda vitamin. 2 kaşık da yağda kavurduğum salçayı atıyorum. Şimdi suyunu vereceğim. Üstünü geçecek kadar, biraz daha fazla geçecek kadar su vereceğim. Evet, suyunu verdim. Şu kavanozda 1 litre döktüm. İkinci litre de geliyor. 1,5, 2, evet 2'ye yakın oldu. Ve üzerine geçti. Bir bakalım ne kadar geçmiş. Şöyle rahat dönebilecek şekilde geçmiş. Dolayısıyla tuzunu kırptım içine değirmenden. Baharatlarını atacağım. Pul biber, kırmızı pul biber, bir de karabiber atacağım. Zencefil atmakta fayda var. Çünkü birçok hastalığa şifa. Şu anda zencefil attım. Ondan kara pul biber attım. Kırmızı pul biber. Biraz kimyon, biraz karabiber. Tuzu da vardı zaten. Biraz daha su dökeceğim ve kapatacağım. Bunu hazırlamak, yani şu ocağa vurmak 3-5 dakikamızı alıyor. Şu anda kapattım ağzını. Pıs diye ses çıkarttıktan sonra 40 dakika daha üzerine ekleyeceğim. 40-50 dakika sonra hem eti hem nohutu çok güzel pişiyor.